Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni oyun evimiz geldi. Sağ olsun dedem yaptırdı.
Arkadaşlar ben başlayacaktım, o başladı. <laughs>
Arkadaşlar ilk önce size bir odayı gösterelim.
Dur dur. Arkadaşlar şey, bakın çok tehlikeli video yapacağız.
Dede gelip odayı alır. Dede merdiveni alır mı?
Üstüne çıkacağız çatının.
Arkadaşlar gerçekten de yuh.
Tabii ilk önce odaları tanıtacağız.
Evet, evet. Arkadaşlar gelin. Gelin arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Le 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 le. Arkadaşlar burada prizimiz var.
Burası
Dedem buraya elektrik iletecek.
arkadaşlar.
Yani bu işçilerin evi arkadaşlar.
Burada ışıklar var.
Arkadaşlar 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 size bir şey söyleyeceğim.
Ama tabii yanmıyor.
Burası bizim oturma odamız. İsterseniz oyun odamıza geçelim. İşte burası oyun odamız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burası oyun odamız oldu.
Evet,
Dede burası da boş.
Selamun aleyküm.
Burada arkadaşlar diğer odada da gördüğünüz gibi arkadaşlar.
arkadaşlar niye burada kapı olmadığını söylerseniz böyle işte. Çünkü bu oyun.
Evet. Aslında dedem burayı
Arkadaşlar
Hadi
arkadaşlar.
biz
arkadaşlar şimdi en tehlikeli şeye başlıyoruz.
Arkadaşlar niye orada doğduğumuzu söylersen çünkü burası
Hadi.
Arkadaşlar şu an köydeyiz.
bizim. Evet.
Dede sabitler misin onu?
Arkadaşlar burası bizim oyun odamız ve oraya vur.
Fazla mı sallanıyor?
İşte hadi çıkalım arkadaşlar.
Dede o sallanıyor mu?
Dedem orada. Dede düşük.
Dedem. Dedem tabii arkadaşlar tek tutuyor.
Arkadaşlar bakın bunun kanalı Emir'in ve Samet'in kanalına like atmayı unutmayın. Tabii benim kanalımda. yüz bin like atarsanız ve abone like atıp ve bildirimleri açarsanız ve çok sevinirim.
Arkadaşlar kanalım, kanalımız oyun kanalı ve çok az gerçek hayat videolarımız. Dur Yaman Ali. Yaman Ali. Dur biraz. Arkadaşlar kanalımız oyuncu babam, ona like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tabii ki.
Orada korku oyunlarımız, oyunlarımız, macera dolu oyunlar ve gerçek hayat oyunlarımız var. Ona like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam Emir, biz niye anlatıyoruz ya?
Ve YamanAli'nin YamanAli'nin Dünyası kanalına like atın, abone olun.
Çünkü benim arkadaşısınız.
Lakin dede artık birçok video çekiyorum.